yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen birde Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e baş öğretmenlik unvanı verildi. Bu tarihten itibaren her yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanıyor. Ben de mesai arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki ben böyle bir mesai arkadaşlarla çalışıyorum. Bunu her platformda dile getiriyorum. İyi ki varlar. Hepsinin gönüllerine sağlık, ellerine sağlık diyorum.
Üç. İki, üç.
Sizi seviyoruz. Üç. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. Üç. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz. İki, üç. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Üç.
Öğretmenler
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyoruz.
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Üç.
Ben Nusret Hoca'nın babasıyım. Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Hayatında başarılar diliyoruz.
Ben Nusret Başarı'nın annesiyim. Bütün öğretmenler gününü kutluyorum. Oğlumu da kutluyorum. Onunla gurur duyuyorum. O bizi gururlandırdı. Allah da onu gururlandırsın. Allah'a emanet olun.
Ümidim, canım oğlum, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum annem. Öğretmenler günün kutlu olsun. Canım benim.
Oğlum Ümidim, öğretmen gününüz kutlu olsun.
Kızım, öğretmenler günün kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli nice yılların olsun.
Oğlum, öğretmenler günün kutlu olsun.
Canım kızım, senin ve öğretmen arkadaşlarının öğretmenler günü kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Canım kızım, bizden uzakta üçüncü yılın. Her ne kadar yanında olamasak da biliyorum ki Fevzi Paşa İlkokulu'nda kocaman bir ailem var. Başta sen olmak üzere bütün öğretmenlerimizin, mesai arkadaşlarının Öğretmenler Günü'nü kutlar, başarılar dilerim. Hepinize sağlıklı, mutlu yıllar. Seni çok seviyoruz.
İlk göz ağrım, bir tanem. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere seni ve tüm eğitim camiasının, öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sağlık, huzur, mutluluk, başarı dolu nice yirmi dört Kasımlar diliyorum. Seni çok seviyorum, gözlerinden öpüyorum.
Öğretmenler günün kutlu olsun kızım, başarılar dilerim.
Seni seviyoruz.
Canım kızım, senin ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Başta ablam olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Teyzeciğim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Bugünkü atacağım goller senin için.
Teyzeciğim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Bugünkü yapacağım kurtarışlar senin için.
Kardeşim, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Senin nezdinde tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Konya'dan sevgiler, selamlar.
Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ilkokul öğretmenim annem ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Kızım, Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
Merhabalar, ben emekli öğretmen Ali Şen. Öncelikle baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun nezdinde tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Üç kuşaktır eğitim ve öğretim camiasına gönül vermiş bir aile olarak görevini layıkıyla yerine getiren ve benden aldığı bayrağı daha ileriye taşıyan oğlum Şener'in özverili çalışmaları ve başarıları bizleri gururlandırmaktadır. Kendisine bu kutsal görevin ifasında başarılarının devamını diliyorum sevgilerimle.
Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Oğlum Şener, seninle gurur duyuyorum. Başarıların devamını dilerim.
Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere teyzemin ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Bugünlere gelmemizde emekleriniz çok büyük, iyi ki varsınız.
Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Dede, Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Dünya kadar seviyorum. Dedeciğim, Öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Sevgili kızım Şule, Öğretmenler günün kutlu olsun. Allah nice nice yeni Öğretmenler Günü kutlamayı nasip etsin. Size ve bütün öğrencilerine başarılar diliyorum.
Kızım Şule, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Daha nice yıllara ermeyi nasip eylesin. Çocuklarınla birlikte sağlık, sıhhat, daha başarılar dilerim.
Dünyanın en kutsal görevini yapan, başarılı nesiller yetiştiren canım kızım, senin ve arkadaşlarının Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Canım kızım, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hayatınızda başarılar dilerim.
Can güllerimizin annesi, sizin ve tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Günün kutlu olsun oğlum.
Başta eşimin ve tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler Günün kutlu olsun babacığım. Seni çok seviyorum.
Canım dedem, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İlk öğretmenim, babam. Yetiştirdiğim tüm öğrencilerin adına Öğretmenler Günü kutlu olsun. Nice sağlıklı ve güzel günlere.
Nurancığım, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Hayırlı görevler, öptüm.
Kızım, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Nice sağlıklı yıllar inşallah.
Öğretmenler Günü kutlu olsun güzel baba. Seni çok seviyorum. İyi ki senin oğlunum.
Anneciğim, Öğretmenler Günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Dünyada her şeye değer biçilebilir ama öğretmenin eserine değer biçilemez. Öğretmenler Günün kutlu olsun.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günün kutlu olsun ablacığım. Seni çok seviyorum.
Gündüz okulda öğretmenim, akşam evde babam. Böyle olduğu için çok şanslıyım. Sağlık ve huzur getirmesi dileğiyle Öğretmenler Günü kutlu olsun baba.
Tuğba Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Eseri üzerinde imzası olmayan yegane sanatkar öğretmendir. Öğretmenler Günü'nüzü kutluyor, verdiğiniz emekler için teşekkür ediyoruz.
Başta babam olmak üzere bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Zor ve sabır gerektiren bir mesleğe sahibiz. Ama yolun sonunda verdiğimiz bilginin işlendiğini görmek de bir o kadar keyif verici. Ben de sevgili babam başta olmak üzere oradaki bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenlerimiz, Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Siz ne söylemek istersiniz?
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Allah sağlık, selamet versin hepsine.
Evet.
İyi günler. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hepsini çok seviyoruz.
Öğretmenlerimize bir mesajınız var mı?
Var. Ee, e, o öğrencilere okutan ve büyüten e, bütün öğretmenlerimize saygı ve şükran duyuyorum. yirmi dört e, Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Biliyorsunuz öğretmenler günümüz geldi. Buradan öğretmenlerimize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Sonra dur sil orayı.
Olmaz.
Canlı yayına mı geçiyor?
Şu an yayındayım.
Değil mi?
Evet.
Sonra sonra. <laughs> Git ya. Saçmalama ya. Hayır, sonra söyleyin, tamam mı?
Tamam. Tamam, sizden başlayalım. Öğretmenlerimiz olsun.
Olsun.
Öyle mi? Bura çıktı mı?
Çıkmadı.
Rica ederiz.
Ee, Şenol Hocam sizi çok yoruyor mu acaba?
Hayır.
Çok çay içiyorlar diye böyle bir iddia var.
Hayır, asla öyle bir şey yok.
Kahve mi çok içiyor?
Hayır.
İçmiyor. Hiç mi çay içmiyor?
Hayır, içiyor. <laughs> Serhat, Serhat yapmasın.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Ali Bey, e, sizden de alalım. Peki siz Şenol Hocam'dan şikayetçi misiniz?
Hayır, değil.
Çok çay içiyor mu?
Hayır.
İçmiyor mu? Az, hiç mi içmiyor çay?
Yok. E, mi, e, misafirler olunca içiyor.
Yani misafir olmayınca çay içmiyor diyorsunuz Şenol Hocam.
İçiyor yani.
Tamam, çok içiyor işte yani.
Hayır.
Peki, teşekkür ederim.
Hayır ya.
Yok, Oraya koyar mısınız?
hadi. Hayır, siz geleceksiniz.
Tamam, koyacağım. Şu an kayıttayım da. Ayarlıyorum.
Bir, iki, üç. Sen kendi boyuna göre ayarla.
Ne diyeceğimizi biliyor musunuz?
Ne diyeceksin?
Hayırlı cumalar.
Yok yok. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Tamam.
İyi ki İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Çok kısa değil mi?
Okul Aile Birliği.
Ya yeter ya.
Okul Aile Birliği olarak Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
İyi ki varsınız
İyi ki varsınız.
Tamam. Bak bu
Duydun mu?
Efendim?
Okul Aile Birliği olarak Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz. İyi ki varsınız. Bitti.
Yani başka bir birlik olarak çıkmıyor zaten şu anda. Yani onu belirtmene gerek yok. Yani okul aile birliği zaten.
Ama kullanması güzel bir şey.
Efendim?
Fevzi Paşa, yani Fevzi Paşa'nın öğretmenleri de nasıl? Mesela güzel öğretmenleri desek adamlara ne diyeceğiz?
Hayır, öğretmenler günümüzü kutluyoruz.
Fevzi Paşa'nın değerli öğretmenleri.
Ya zaten kıymetliler yani.
Allah.
Belirtmene de gerek yok.
Tamam, sen söyle.
Okul, e, öğretmenler gününüz kutlu olsun, sizi seviyoruz, bu kadar.
Fevzi Paşa'nın değerli öğretmenleri, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Bunu koro halinde tek seferde söyleyebilecek misin?
Söyle.
Hadi söyleyelim. Bir de ne diyecektik bir de hadi.
Fevzi Paşa'nın değerli öğretmenleri.
Ama tam akşam altıya kadar sürer bizim.
Hadi, hadi gelin söyleyelim.
Çekiyor mu abi? Öğretmenler günü kutlu olsun, iyi ki varsınız da bitirelim bence bu işi.
Evet. Ne diyecektik?
Komut ver. Öğretmenler gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Tamam, komutu siz verin. Başkan sizsiniz ya.
Tamam. Başlıyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun, iyi ki varsınız.
Olmadı ya. Bak bir, iki, üç diyeceğiz, tamam, mı?
Siz
Efendim hocam?
Herhangi bir soru var mı? Direkt.
Yok, soru yok hocam. Siz direkt mesajınızı Hazır mısınız hocam?
Evet. Hı hı.
Özellikle mesaj iletmek istediğiniz böyle e, bir öğretmenimiz var mı? <laughs> Mesela İbrahim hocamız olabilir.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ben hiçbirisini ayırt etmeden gerçekten hepsi benim gözümde de, velilerimizin gözünde de biz hep şunu ifade ediyoruz. Fevzi Paşa aile yapısı itibariyle, e, geçmiş kültürü itibariyle, Tosya'nın belki de en eski okulu olması itibariyle e, insanların gözünde, toplumun gözünde, ilçemizin gözünde çok farklı bir yerde. Biz bu olduğumuz yeri biraz daha üzerine, biraz daha üzerine koymaya çalışıyoruz. O yüzden e, bütün öğretmen arkadaşlarım gerçekten hepsi çok çok özverili, çok çok işinin ehli. E, ben bu konuda her platformda öğretmen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varlar diyorum.
Hocam bir de şöyle ters bir soru sorsam ben size.
Buyurun.
Peki siz, sizce öğretmenlerin gözünde nasılsınız hocam? Yani sert, e, otoriter bir müdür mü?
Şöyle söyleyeyim, e, muhtemelen aynı ifadeleri onlar da kullanacaklardır. Ben e, bu sorunun muhatabı olarak kendileriyle görüşmelerinizi e, tavsiye edeyim diyeyim.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.